Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Ersağ'ın muhteşem ürünlerinden biri olan saç bakım yağının faydalarından bahsetmek istedim. Ersağ saç bakım yağı öncelikle her saç tipine uygundur. Saçlarınızı derinlemesine beslemeye yardımcı olur. İçeriğindeki bitki özleri ve E vitamini sayesinde saç dökülmesinin önlenmesine de yardımcıdır. Saç uçlarınızdaki kırıkların ve yıpranmaların onarılmasını sağlar. Saç derisini nemlendirir. Saçlarınıza mükemmel parlaklık ve yumuşaklık kazandırır. Saçlarınızın dışarıdan pürüzsüz bir görünüme kavuşmasını sağlar Ersağ saç bakım yağımız. Dış etkenler nedeniyle hasar görmüş saç tellerinize bakım yaparak canlılığını yeniden kazanmasına yardımcı olur. Saçlarınızın erken beyazlamasını ve seyrelmesini de engellemeye yardımcı oluyor saç bakım yağımız. Bunun dışında saçlarınızda oluşan egzamalar, yaralar varsa onlara da yatıştırıcı etkisi vardır. Çünkü içeriğinde hiçbir şekilde bir kimyasal madde bulunmamaktadır Ersağ saç bakım yağımızın. Daha doğrusu bütün Ersağ ürünlerimizin içerisinde kimyasal, paraben, fosfat hiçbir şekilde içermiyor. Saçların kabarmasını da önler Ersağ saç bakım yağımız. Saçı güneşin zararlı ışınlarından korumaya da yardımcıdır. Saç dökülmelerini minimuma düşürür ve ayrıca yeni saç oluşumunu da sağlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ben kaşlarıma ve kirpiklerime de uyguluyorum. Düzenli uyguluyorum. Mesela her akşam uyumadan önce kaşıma, kirpiğime Ersağ'ın saç bakım yağından uyguluyorum ve daha gür ve daha uzun görüntüye kavuşuyor kaşlarım ve kirpiklerim bu sayede. Çünkü tamamen doğal bir ürün. Kimyasal koruyucu hiçbir şey içermiyor. Bitkilerin özünden elde edilen mükemmel bir üründür bizim Ersağ ürünlerimiz. Keza saç bakım yağımız da öyle. Ersağ saç bakım yağı durulama gerektirmiyor. Kuru veya nemli saça saç derinizden başlayarak rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim size isterseniz. Yani saçınızın uzunluğuna ve gürlüğüne göre saçlarınıza uyguluyorsunuz. Saç derinizden uçlara doğru daha fazla yıpranma neredeyse o bölgeye uygulayabiliyorsunuz bu formda. Onun dışında saçta asla ağırlık ve yağlı his bırakmıyor. Kullandığınız andan itibaren zaten vazgeçemeyeceğiniz bir üründür Ersağ saç bakım yağımız.
Şöyle göstereyim tekrar. Çok memnun kalırsınız. Kullanmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda paylaşabilirsiniz benimle. Ayrıca üye olup ürünlerinizi indirimli almak isterseniz veya ola ki bir kariyer planınız var ise profilimdeki linkten ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Bu muhteşem ürünlerle siz de tanışabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.